Selam arkadaşlar, ben MİYA MİNYOUNG. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu an çok heyecanlıyım, güzel. Sadece hemen konu, konusunu, videonu söyleyip e, şey yapacağım. Hemen videoya gideceğim çünkü ben çok heyecanlıyım. Konumuz arkadaşlar e, benim en yakın arkadaşım Mila Sayan kanalına etiketlerim. O bana birkaç e, beni tanımanız için sorular soracak. Ben de cevaplayacağım. O sırada e, siz de beni tanımış olacaksınız. Hadi videoya geçelim. Birinci sorumuza başlıyoruz.
Evet. E, kaç kilosun?
Kilomu söylemiyorum ama otuzlarda.
otuzlar tamam.
otuzlarda aynen.
Boyun kaç?
Boyum söylemiyorum, çok kısa diyeceksiniz.
Tamam. Eğer bir araba alırsan hangi marka alırdın?
Top.
Tamam. Kanalını kapatmayı hiç düşündün mü ve neden?
Düşünmüştüm. E, neden de söyleyeyim. Çünkü ben altmışlarda aboneyken e, hiç abone gelmedi, yorum gelmiyordu, like hiç ama hiç gelmiyordu. E, sonra ben şöyle bir video e, paylaştım. Ben aktif olamayacağım çünkü video fikri gelmiyor demiştim. Ee, o yüzden aslında o zaman kanalımı biraz kapatmış gibiydim. Ama pes etmedim. Pes etmedim, devam ettim. Ve yetmiş abone oldum.
Anladım. Peki e, en çok saniye. E, en çok hangi marka giyiniyorsun?
Ee, Lace, Elsi, Elsi, Lace dedim ben, Elsi.
E, eğer bir telefon markası alırsan hangi marka alırdın? Eğer bir telefon alırsan hangi marka alırdın?
Hangi marka alırdım? iPhone. Şu an telefonum Lenovo arkadaşlar.
Tamam. Şu ana kadar aldığın en pahalı şey.
En pahalı. Ne yapıyorsun? <laughs> Şey, e, boncuk seti üç yüz elli liraya almıştım.
Tamam. Bir tırnak yaptırsan nerede yaptırırsın?
Evet.
Hangi yer? Ya.
Bizim güzellik salonumuzda yani. Benim de olduğum bir güzellik salonunda yani. V M güzellik salonunda yaptırdım. Orada ben çalışıyorum çünkü.
Tamam. Ee, ama bu şey se- senin e, yapmış olduğun şeyden başka. O, onun dışında.
Başka güzellik merkezi bilmiyorum ben.
Var. Dilan Polat'ın var. Aymira Koçaklı'nın var.
Ben bilmiyorum ben.
Buse Korkmaz'ın bile var. Ama neyse. Eğer bir güzellik salonu açarsan ismini ne koyarsın?
Ne?
Eğer güzellik salonu açarsan ismini ne koyarsın?
Tek benim olsaydı V M yerine ee, M Y koyardım.
M'ye mi?
Ya M Y yok M M koyardım. Çünkü MİYA MİNYOUNG. Anladın mı?
Anladım. Ee, hangi ünlünün güzellik merkezi, güzellik salonunu tercih edersin?
Buse Korkmaz'ın.
Tamam. Eğer bir güzellik e, güzellik salonu açarsan konumunu nereye şey tespit edersin, koyarsın?
Mesela Kadıköy. Hiç fark etmez.
Kartal. Kartal yani. Şu an biz Kartal ve Yakıcık arasındayız. Bu site yakınlarını verin.
Anladım.
Evet arkadaşlar, soru cevap videomuz e, bitti. İnşallah beğenirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.